yirmi altı Ekim Çarşamba, Cumhuriyet, Barış Doster, Dil devrimi, tarih bilinci ve milli kimlik. A K P Grup Başkan Vekili Mahir Ünal'ın Cumhuriyet'e ilişkin sözlerine tepkiler sürüyor. Aynı partiden farklı isimlerin Cumhuriyet'e ilişkin parantez, reklam arası, travma yarattı, enkaz bıraktı şeklindeki sözleri belleklerdedir ve bu yaklaşım siyasal İslamcı gelenekte yaygındır. Kavramsal olarak dilin kültürle, toplumla, tarihle, edebiyatla, eğitimle, öğretimle, sanatla, felsefeyle, bilimle, dinle, siyasetle, ulusla, uluslaşmayla, ulus devletle, ulusal egemenlikle, bağımsızlıkla yakın, yoğun, derin ilişkisi vardır. O yüzden dil tartışması siyasi tartışmaların bir parçasıdır. Tarihsel olarak ülkemizdeki harf devriminden önce benzer girişimler Osmanlı Devleti'nde Arnavutlar arasında, Türk dünyasında Azerbaycan'da gündeme gelmiştir. Arnavutlar bin dokuz yüz sekizdeki ikinci Meşrutiyet'ten sonra bin dokuz yüz dokuz bin dokuz yüz on bir yıllarında Latin harfleri temelli Arnavut alfabesini tartışmışlardır. Bundan çok önce bin sekiz yüz altmış dörtte İstanbul'da Arnavut Kültür Derneği çatısı altında Latin alfabesine uygun bir alfabe hazırlayıp Osmanlı Maarif Nezaretine başvurmuş, Arnavutça eğitim istemişlerdir. bin sekiz yüz yetmiş dokuzda ise Arnavut aydınlarının oluşturduğu komisyon otuz altı harfli Latin alfabesi temelli alfabeyi benimsemiştir. Komisyon Başkanı Şemsettin Sami Fraşeri seçkin bir Osmanlı münevveridir. İlk Türkçe roman Taşşuk-ı Talat ve Fitnat'ın, ilk Türkçe ansiklopedisi Kamusül Alam'ın, ilk geniş kapsamlı Türkçe sözlük Kamusi Türki'nin yazarı, Galatasaray Spor Kulübü'nün kurucusu Ali Sami Yen'in babasıdır. Azerbaycan ise Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'ne katılınca bin dokuz yüz yirmi ikiden sonra Latin harflerini esas alan alfabeyle Arap alfabesini birlikte kullanmaya başlamıştır. Kardeş Azerbaycan'ın bu yönelimi ülkemizde de alfabe değişikliğine ilişkin arayışları, çalışmaları tetiklemiştir. bin dokuz yüz yirmi altıda Bakü'deki birinci Türkoloji Kongresi'nde bütün Türkler için Latin alfabesine geçme kararı alınmış, böylelikle Türk devletleri arasındaki bağların güçlendirilmesi amaçlanmıştır. Karar ülkemizde desteklenmiş, Azerbaycan'ın yanı sıra Orta Asya'daki Türklerin de Latin alfabesine yönelmeleri, Türkçü aydınların, Türk Ocağı çevresindeki düşünürlerin bu değişikliği benimsemeleri, harf devrimine ilişkin adımları daha da hızlandırmıştır. Siyasal olarak her millet, her devlet, her devrim, dili ve kültürü üzerindeki yabancı etkisini, yabancı dillerin nüfuzunu kırmak ister. Doğaldır, doğrudur. Türkiye Cumhuriyeti'ni kuran Gazi Mustafa Kemal Atatürk de seçkinler ve halk, saray ve Anadolu arasındaki dil ikiliğine son vermiş, halkın dilini Anadolu Türkçesini tercih etmiş, Türkçedeki Arapça ve Farsça kelimelerin ağırlığını olabildiğince kırmaya çalışmıştır.
Bunun benzerini Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği dağılınca Türk Cumhuriyetleri dilleri üzerindeki Rus ve Rusça etkisini kırmak için yaptılar. Halen de yapıyorlar. Doğrudur, zorunludur. Osmanlı dağıldığında en iyimser istatistiklerde bile okuryazar oranı yüzde on kadardır. Kadınlar arasında bu oran yüzde üç düzeyindedir. Türk ulusu harf devrimiyle okuryazarlıkta atılım yapmıştır. Fakat ulus devlete, ulusal kimliğe ters bakan siyaset esnafı Türk ve Türkçe karşıtlığı yanında halkın cahil kalmasını da istediğinden dil devrimine her zaman karşı çıkmıştır. Asıl sorun da budur. yirmi altı Ekim Çarşamba, Cumhuriyet, Barış Doster, Dil devrimi, tarih bilinci ve milli kimlik.